Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz geçmişe, 1932 yılına gideceğiz. Her şey Danimarka'nın Billund kasabasında başladı. Ole Kirk Christiansen oyuncak yaparak hayaller kuruyordu. Zamanla plastik bloklara geçiş yaparak LEGO markasını büyüttü. Ancak 90'ların sonlarına doğru LEGO bir krizle yüzleşti. 1990'ların sonuna geldiğimizde LEGO, çocukların ilgi alanlarının değiştiğini fark edemedi. Video oyunlarının ve dijital eğlencenin yükselişi klasik oyuncaklara olan ilgiyi azalttı. Ürün portföyleri genişliyor ama satışlar düşüyordu. Çocuklara yönelik birçok gereksiz ürün LEGO'yu dağılma eşiğine getirdi. 2003 yılında LEGO 300 milyon dolarlık zarar etti. Şirket büyüme adına çok farklı alanlara yayılmıştı. Saatler, giysiler, video oyunları, hatta eğitici oyuncaklar. Ancak pazarda odak kaybı yaşandı. Stok fazlalığı ve yanlış yatırımlar şirketi iflasın eşiğine sürükledi. LEGO, 2004 yılında aldığı stratejik bir kararla iflastan kurtulmanın yollarını aradı. CEO olarak atanan Jorgen Vig Knudstorp, radikal kararlarla LEGO'yu yeniden şekillendirdi. Çocuklar için mükemmel deneyim yaratmak odağıyla ürünlerini sadeleştirdi. İzlenen bazı akıllıca stratejilere birlikte bir göz atalım. Şirkete zarar veren ürünlerin çıkarılması ile saatler ve gereksiz yan ürünlerin satışı durduruldu. Efsane setlerin geri dönüşüyle Star Wars ve Harry Potter temalı setlerle nostaljik bir bağ kuruldu. Lego Mindstorms ile programlanabilir robot setleriyle STEM eğitimine odaklanarak dijital çağa uyum sağlandı. LEGO'nun kurtuluşu yalnızca ekonomik kararlarla değil, aynı zamanda yaratıcılığa yeniden odaklanarak sağlandı. 2009'da LEGO, rakiplerinden sıyrılıp bir kez daha pazar lideri oldu. Star Wars, Harry Potter ve LEGO City setleri satış rekorları kırdı. LEGO, Star Wars gibi popüler film serileriyle lisans anlaşmaları yaparak yeniden yükselişe geçti. 1999'da piyasaya sürülen Star Wars temalı LEGO setleri, şirketin mali durumunu toparlamasına büyük katkı sağladı. 2014 yılında LEGO'nun pazardaki başarısı The Lego Movie filmiyle zirveye çıktı. Bu film sadece bir eğlence ürünü değil, aynı zamanda LEGO'nun marka algısını güçlendiren stratejik bir adım oldu. LEGO, bugün yalnızca bir oyuncak markası değil, aynı zamanda bir kültür ikonu haline geldi. 130'dan fazla ülkede satılan LEGO, başarı hikayesiyle birçok markaya ilham veriyor.
2019 yılında LEGO'nun geliri 5.8 milyar dolara ulaştı ve dünyanın dört bir yanında 7 LEGO temalı park bulunuyor. LEGO, çevreye duyarlılığı artırmak için sürdürülebilir projelere yöneldi. 2030 yılına kadar tüm ürünlerini geri dönüştürülebilir plastikten yapmayı hedefliyor. LEGO'nun hikayesi, iflasın eşiğinden dönen bir markanın nasıl yeniden zirveye çıktığını gösteriyor. Başarısızlık bir son değil, bir başlangıç olabilir. Önemli olan doğru stratejilerle yolunu bulmak. İşte böyle arkadaşlar. LEGO'nun iflastan zirveye uzanan yolculuğu, doğru zamanda atılan stratejik adımlarla başarının mümkün olduğunu bize kanıtlıyor. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.